Bilmosfer Disneyland turunda. Şu an Disneyland'ın içerisinde trenle turumuzu gerçekleştiriyoruz. Adventureland, Fantasyland, Disneyland'ın bölümlerinin hepsini bu tren vasıtasıyla beraber gezmiş oluyoruz. Güzel bir atmosfer yine bizi karşıladı. Turumuz gayet güzel geçiyor. Bugün 10. günümüzdeyiz. Turumuzun 10. günündeyiz. Tolga Bey, şöyle gösterelim. Evet, şu an burası bu bölüm arkadaşlar. Fantasyland dediğimiz bölüm. Yani adrenalinin ikinci seviyesi diyebilirim. Giriş kısmı, şu sağ tarafta balonun sağında görmüş olduğunuz kısım Disneyland'ın giriş kısmı arkadaşlar. Tarihlerde şu an 29 Ağustos 2015, saat şu an tam 20.00. Gayet yine canlı Disneyland. 10. günümüzde olmamıza rağmen yani çok dinamiyiz. Hani yorulur muyuz diyenlere buna istinaden söylüyorum bunu da. Şu an gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar Disneyland turumuza.